Orta alanda Taha sağ tarafa döndü. Aras Hocalar. Evet, altıncı golü bir kez daha izleyelim şimdi. Değerli spor severler, altıncı gole imza atan Bulut Sönmez. Bu izlediğiniz golle altı sıfır yapıyor Çifthavuzlar Spor karşısında. Gülbahçe Stadyumundayız. Bugün yirmi dört Mayıs iki bin yirmi beş Cumartesi değerli spor severler, muhteşem bir müsabaka sizlerleyiz. Gülbahçe Stadyumunda eski tabiriyle atıcılar sahalarının olduğu yerdeyiz.
Ya alsana şunu ayağına.
Evet, tribünlerde
Hayret bir şey ya, çıldıracak adamı ya.
taraftarlardan zaman zaman serzenişler duyuyoruz. Şimdi Kaan Bür. Dönen top Ayhan Şentürk kulübede. Kaan Bür'e topu uzaklaştırdı, döndürdü. Bulut Sönmez. Orta şut karışımı, kaleci son anda kurtarıyor topu. Ertan Kısatura.
Adam ayağına çıksın, nereye giderse ya şunu al. Ya alın ayağına bakın. Yavuz ne yapacak hocam? Yavuz ne yapsın? Ne yapsın hocam? Ne yapsın?
Şimdi Çifthavuzlar Spor'un şutu. Dönen top, kaleciye teması var. Son anda yerde kalan sporcu. Ceza sahası dışında hakem yaklaşıyor pozisyona Tayfun Akıncı. Bakıyoruz, izleyeceğiz. Devam dedi sanıyorum, out. Evet, bu pozisyona devam dedi değerli spor severler. Çifthavuzlar Spor dokuz numarası Seyfettin Boyar pozisyona girmişti.
Yavuz bas oğlum Yavuz.
Son adam mücadelesinde yerde kaldı. Kaleci de açılmıştı ama mutlak bir golden oluyor Çifthavuzlar Spor.
Git Kayra. Götür.
Bir kez daha şimdi Hüseyin Kayra Planalı sağ çaprazdan içeri girdi. Şut ve gol! Hüseyin Kayra kendi adına ikinci, takımı adına yedinci gole imza atıyor. Değerli spor severler, dakikalarımız otuz dört. otuz beşinci dakikaya girdik değerli spor severler. Bir kez daha başladı Çifthavuzlar Spor.
Bas bas.
Seken top. Arka tarafta Aras Hocalar bir anda sektirdi. Baskı geldi orada Çifthavuzlar Spor'dan. Ve bu arada gol tekrarını izleyelim. yedi sıfır Hüseyin Kayra izlediğiniz gibi sağ çaprazdan içeri giriyor. Şutunu atıyor. Kaleci Ertan Kasatura çaresiz. Top filelerde ve santra noktasından bir başlangıç daha izledik. Bu pozisyon sonrasında yedi sıfır üstün oynuyor Bursa Osman Gazi Spor değerli spor severler. Bir kez daha bu sefer Ömer Mirza şut az farkla dışarıda. Harika bir şut. Sağ çaprazdan içeri girer girmez muhteşem şut. Gençlerden U on üç kategorisinde ikinci küme mücadelesinde beşinci grupta liderlik yarışında on dokuz Mayıs ve Bursa Osman Gazi Spor korakor bir mücadele gösteriyor. Bu maçta yedide yedi galibiyetiyle namağlup unvanını koruyacak değerli spor severler. Maç böyle biterse diyelim. Çiftehavuzlar Spor sağ kanata topu kaptı. Hatalı pas. Topu alan Toprak Kayra. Kayra şutu az farklı out. Kurşun kalem var orada. Bir kez daha orta alanda. Heyecan dorukta. İkinci bölgeye hızlı geçti. Yerde kalan sporcu şimdi kalkıyor. Sağ kanattan içeri giriyor. Bursa Osman Gazi Spor. Çiftehavuzlar Spor kademesi bir bir sıyrıldı. Son anda temas, yerde kaldı. Sporcu devam ediyor. Bir kez daha topu aldı. Uzaktan şut az farkla dışarıda. Bu pozisyonda yararlanamadı Bursa Osman Gazi Spor. Değerli spor severler, yedi sıfır üstün oynuyor Çiftehavuzlar Spor karşısında Bursa Osman Gazi Spor. Bir kez daha sol kanattan içeri girdi Osman Gazi Spor. Kaptan Bulut sağ taraftan dönerse içeri de, Çiftehavuzlar defansı uzaklaştırdı. Kafa vuruşu kaleci. Kaleci bu pozisyonda başarılı. En geride şimdi Aras Hocalar. Evet değerli spor severler, ben baştan aşağı goller atan sporcuları tekrar tekrar sizlere söyleyeyim. Sağ kanattan içeri giren, orta yapma çabasında olan Osman Gazi Spor kaptan yine Hüseyin Kayra. Ömer Mirza şut. Defansa çarpan top gol oluyor. Arda arda gelen goller. Numarasını görebileceğiz mi? Toprak Kayra mı?
on dört numara kendisinin ikinci, takımının sekizinci golüne imza atıyor. sekiz sıfır dakikalarımız kırk. Evet, birinci golümüz üçüncü dakikada Hüseyin Kayra on bir numara. İkinci golümüz onuncu dakikada Kaptan Bulut. dokuz numara Bulut Sönmez.
altı numara, yedi numara, sekiz, altı, yedi. Tekniklerine bakalım.
Ve oyuncu değişiklikleri. Evet, alkışlar arasında terk ediyor gençler sahayı değerli spor severler. Gol atan sporcuları da ayrıca sizlere tek tek söyleyeceğim. Bursa Osman Gazi Spor'da oyundan çıkan yedi numara Eymen Sağlık, sekiz numara Ömer Mirza Açar Çiçek ve altı numara Kaan Bür oyun alanının dışına çıkarken yerine giren on beş numara yerine giren on beş numara Can Taşdemir ve bir gol daha geldi. Kaptan Bulut Sönmez. Kaç oldu? sekiz sıfır oldu. dokuz sıfır oldu. Bulut'un üçüncü, kendisinin üçüncü, takımın dokuzuncu golü oldu. dokuz sıfır. Dakikalarımız kırk iki.
Ya vur şunu bir defa buraya lan. Vur lan.
Ve on dokuz numaralı kameraman arkadaşlar rica edeyim şöyle oyuncu değişikliğini. on dokuz numara geleceğin yıldızı Mustafa Alp. Mustafa Alp Ortan oyuna dahil oldu. Kim çıktı? on dört numara mı çıktı? on dört numara çıktı. Yerine on dokuz numara oyuna dahil oldu. WhatsApp'ta var onlar. on dokuz numara Mustafa Alp Ortan oyuna girdi. Mustafa Mustafa'ya bakıyorum. iki bin on dört doğumlu genç kardeşlerimizden şu anda sahada mücadele ediyor canlı yayında. Bursa Amatör Spor Kulüpleri Federasyon T V'de canlı yayındayız. dokuz sıfır Bursa Osman Gazi Spor üstüne oynuyor değerli spor severler. yirmi bir. Emir Şentürk top kaybı o alanda araya girdi Taha Mutlu. Taha Mutlu.
Tam golleri söyleyeceğiz. Arda arda goller geliyor. Hızlı oynanan bir mücadele. Bir kez daha beşe iki yükleniyor. on altı numarasıyla yüklendi şimdi. Şut az farkla dışarıda. Tekrar söylüyorum. En baştan alıyoruz golleri. üçüncü dakika on bir numara Hüseyin Kayra bir sıfır. onuncu dakikada dokuz numara Bulut Sönmez iki sıfır. yirminci dakikada beş numara Aras Hocalar üç sıfır. yirmi beşinci dakikada on numara Taha Mutlu dört sıfır. Bulut Sönmez otuz ikinci dakikada değil, o beş sıfır ilk devreydi. Goller bayağı çok olduğu için bayağı e, izleyeceğiz. Onları daha sonra söyleyeceğim sizlere. Gol yazarken yorulduk maşallah diyelim. Taha Mutlu. Şimdi Taha Mutlu, Bulut Sönmez. Taha Mutlu şut. Defansa çarpan top korner oluyor mu acaba desek kaleci alıp topu out'tan başlayacak hakemin Tayfun Akıncı'nın gösterişiyle.
Toprak Kayra beş sıfır.
Evet, dördüncü gole kadar doğru gelmiştik. Beşinci golde Toprak Kayra Akalan'dan gelen ve beş sıfır olan mücadelede altıncı golü atan altıncı golü de ikinci devrenin başında altı sıfır Bulut Sönmez yapmıştı. yedi sıfıra taşıyan golü Hüseyin Kayra on bir numara, sekizinci gole imzasını atan yine Toprak Kayra sekiz sıfır kırkıncı dakikada, kırk ikinci dakikada Bulut Sönmez dokuz sıfır yapıyor sonucu değerli spor severler. Şu anda dokuz sıfır. Tabela bir kez daha şık çalımlar harika. Mustafa Mustafa'ya faul yapıldı. Faul yapılmadan durdurulamıyor sahanın Messi'si. Maşallah diyelim. on dokuz numara Mustafa Alp Ortam az önce oyuna dahil oldu. üç numara Selim Üstün, on yedi numara Cesur. Serbest atış hazır. on dokuz numara topun başında. Faulle durdurdular değerli spor severler Mustafa Alp Ortam'a. Şimdi topun başında sol ayak. Karşısında etten bir duvar. üç kişilik bir baraj çift havuzlar savunmasında. Düdük çaldı. Şut ve gol!
Alkışlar Mustafa Alp Ortam için. Tribünleri ayağa kaldıran gole imzasını atıyor. on numara bir gol, onuncu gol geldi değerli spor severler. Mustafa Alp Ortam. on dokuz numaralı muhteşem golü. on sıfır oldu. Bu golle kendisini faulle durdurdular. on sekiz ceza yayının hemen üstünde. Beni faulle durdursanız da golümle engel olamayacaksınız dedi adeta. Topun başına geçti. Meşin yuvarlak bir kez daha filelerle buluştu. Ertan Kasatura bu maçta kalesinde on gol gördü maalesef değerli spor severler. Bir kez daha yükleniyor Hüseyin Kayra. Karşısında Ensar pasını atıyor Bulut'tan önce kademe. Bulut Sönmez. Bulut Sönmez ekseninde döndü. Kademesinde Ensar Şimşek var. Güzel bir verkaç, topu aldı. Kayra içeri girdi ceza sahasında. Şimdi pası, bir şut daha Mustafa'dan. Bu sefer kaleci Ertan Kısatura başarılı değerli spor severler. Dakikalarımızda artık son çeyreğe girmiş durumdayız. Son on dört dakika kalan sürede bir kez daha yükleniyor. on numarasıyla Taha Mutlu. Adeta gol olup yağdı. Bursa Osman Gazi Spor Çifthavuzlar Kalesi'ne şık çalımlarla içeri girerken top kaybı. Geri planda Hasan Berk topu kaptırıyor. Bir kez daha defans uzaklaştırdı. Orta alanda duvardan dönercesine kendi sahasında buluyor topu Çifthavuzlar. Bir kez daha beş numarada Aras Hocalar sağ tarafa döndü. on yedi numarada Cesur. Şutu defanstan döndü. Dönen top. Dönen topta Hüseyin Kayra kaleciyle karşı karşıya, defans araya girdi. Kaptan.
Vursana şu topa lan!
Kaptan Sönmez. Bulut Sönmez. Yanında on bir numara Yağız Yalçın. Yağız Yalçın ikili mücadele kazandı. Yaptığı hareket faul olması lazım.
Hocam ver şu golü be!
Tayfun Akıncı es geçti bu pozisyonu.
Seni ya, baştan yapacağın hakemler dingil sen de.
Evet, tribünlerden de yükseliyor sesler. Bu pozisyona faul vermedi diye değerli spor severler. Bir kez daha yükleniyor şimdi Bursa Osman Gazi Spor. on altı numarasıyla
Size boşuna ana avrat küfretmiyorlar lan. Az bile yapıyorlar.
dönen top kaleci.
Vur.